Ben Yaşar Paşaoğlu, Almanya'dan Türkiye'ye sesleniyorum. Önce Kemal Kılıçdaroğlu'na, Meral Akşener'e, Ekrem İmamoğlu'na, Tayyip Erdoğan'a, Mustafa Kemal Atatürk'ün beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde yazdığı gizli vasiyeti lütfen Türk milletine açıklayın. Aksi takdirde Türk milletinin milli iradesine karşı suç işlemiş olursunuz. Çünkü o gizli vasiyet daha bir yıl bundan önce, daha açıklanmadan önce gerçekleşti. Bütün dünyadaki var olan bilgilere göre gerçek kurtarıcı İstanbul'da bin dokuz yüz doksan beşte zuhur etmişti. Sonra bin dokuz yüz doksan dokuzda İstanbul'da kıyam etmişti. Bu yılların içinde beş cinci hüddamcılar hemen harekete geçtiler. Gerçek Mehdi'ye engel olmak için. Cinci hüddamcıların vazifeleri kötüleri ve aptalları kontrol etmek ve azdırmak. Cinci hüddamcılara cinci putperestler biat ettiler. Sonuçta cinci huddamcılar müritleri bir birinden nefret ettiler. Cinci huddamcılar hiç utanmadan hep dini ve Kur'an'ı övdüler. Oysa Kur'an'da ahlak ile alakası olan hiçbir ayet bile yok. Ama şiddete ve ayrımcılığa izin ve ruhsat veren yüzlerce ayetler var. Türklerin kafalarını karıştıran ilk beş cinci huddamcılar şunlardır. Birinci Fethullah Gülen, ikinci Tayyip Erdoğan, üçüncü İskender Evrenesoğlu, dördüncü Hasan Mezarcı, beşinci Adnan Oktar. Kurtarıcı düşüncelerini hem Yahudiler hem Hristiyanlar hem de Müslümanlar Sümer Türklerin tabletlerinden çalmışlar. Yahudiler Moşiyah demişler, Hristiyanlar Mesih demişler, Müslümanlar Mehdi demişler. Gerçek kurtarıcı mevcut olan hiçbir dine bağımlı olmaz.
Bir dine bağımlı olan zaten Mehdi olamaz. Çünkü Mehdi'nin ilk görevi bütün dinleri ve tarikatları yok etmek. Gerçek Mehdi bütün dünyadaki <clears throat> insanları bağnaz dinlerden kurtarmak için gelmiş. Gerçek Mehdi Göktürklerin torunudur. Delil olarak elinde altın çağın kutsal sandığı ve hakikat kitabı var. Müslüman olan asla Mehdi olamaz. Müslüman olan kurtarıcı değil, sadece batırıcı olabilir. otuz bir Mart günü Türkiyede Riddet Metafizik Savaşı yaşandı. Sonra yirmi üç Haziran günü İstanbul'da Etum Metafizik Savaşı yaşandı. Bu iki savaşı da kötüler Deccal ile birlikte kaybettiler. Bu iki metafizik savaşı iki bin on dokuzda Mehdiyet Hareketi kazandı. Mehdi'nin tanınmasına en büyük engel A K P iktidarıdır. Son bir yılın içinde Türkiyede ahlaksız başkanlık yönetim sistemi tamamen iflas etmiş durumda. Bu yüzden Mustafa Kemal Atatürk'ün beş Eylül bin dokuz yüz otuz sekizde yazdığı gizli vasiyete göre Türkiye Cumhuriyeti beş Eylül iki bin on dokuzdan itibaren ahlakasi başkanlık yönetim sisteme geçmek zorunda olacak. Bu konuda daha fazla bilgi almak için benim diğer video kanalımda izleyebilirsiniz. Orada bu konuda yetmiş iki video var. Video kanalının adı Gök Tengri İnancı. Görüşmek üzere.